Bir tavada, bir havada, bir masada tavuk.
Tavada tavuk lezzeti bir başka tabii. Türkiye'de yetmiş, yurt dışında beş olmak üzere toplamda yetmiş beş şubeye ulaşan tavada tavuk şimdi de lezzetini Fransa ile buluşturarak dünya çapında bir performans sergiliyor. Haksız mıyım Sinan abi?
Ertom, bilirsin ben yemekten iyi anlarım. Özel sosuyla on iki saat marine edilmiş tavuklar, lezzetli tavukları ve taze yeşillikler, demdem soslu tavuk, en sevdiğim hamburger, şahane. Baksana şu güzelliğe. Ertom, yeme de yanında yat.
Vallahi rap de efsane. Yemeyen pişman olur.
Arkadaşlar, bu tabağa baktığımda bir şampiyon görüyorum.
Hocam, yüzde yüz dana etinden burgeri bile var. Şampiyonluk mu istiyorsun? Tavada tavuğu örnek alacaksın.
Aynen öyle Apoç. Üstelik tam bir açılış desteği sunuyorlar. Doğru lokasyon için fizibilite çalışmaları, Türkiye'nin her noktasına ürün tedariği, personel eğitimleri, daha ne yapsın?
Lezzet dünyasında onuncu yılını dolduran tavada tavukla programımıza biz devam ediyoruz. Tabii kendimizi durdurabilirsek. Afiyet olsun.